Tamam.
O ne Bartu?
Baba. Baba. Bu King Kong resmi de vardı. Baba. TV King Kong basmış ama bunu ayayım. Böyle. Bence bunu ayayım baba.
Tamam, alalım. Sen başka arabalara bak.
Baba. Bak şuraya. Bak baba. Arabaya gördün mü? Güzel mi arabaya?
Hı hı.
Baba buraya bir bak şuraya. Baba. Baba bir baksana buraya.
Evet, çok güzelmiş.
Yes. Baksana Spiderman arabası.
Evet.
Spiderman baş bisikleti diyecekti buraya ya da kayıştı. King Kong! Bak! King Kong arabası.
Bizde var değil mi ondan?
Hı hı. Baba bir şeye. Baba bak burada yapışa varmış. Babaya buldum bak.
O ne?
Ye yapışa bu. Ye yapışa çiğ
Ben de bilmiyorum. Hadi böyle bakalım. Arabalara bakalım.
Baba. Baba. Bu defa bakmayayım arabaya. Baba diyor kiviki. Diyor kiviki gördün mü?
Evet, gördüm.
Diyor kiviki.
Yan tarafa bakalım. Spider-Man'ler var mı? Robin varmış.
Spiderman'e bakma. Karda da adam var. Bak çocuk buldum.
Evet.
Baksana burada da yiyecek kapıya var.
Bakayım. Hmm.
Yes. Baksana, baksana bitme. Baba bu bitme küçük, bu ama bu büyük.
Hı hı. Bunu alalım mı?
Hı? Ama bu çocuklar bunu baba. Arkasındaki ve varmış. Ye, yiyecek kapıya ya. Burada çok. Baba bak. Çişa.
Baktım tek oyuncak çıkıyor. İstemiyorum. Ivır zıvır çıkıyor onlardan babam anlamam yani.
Baba bak. Bu küçük daha galiba. Bu küçük daha değil. Bu da küçük domuz, bu da küçük çilek, bu da küçük bir şişe. Aa, bu da paye. Bak ya burada da yiyecek kapıya.
Hadi bunları yerine koy.
Ama yer kalmadı. Buraya yer kalmadı. Buraya yer kalmadı diyor. Baksana. Burada çipadime yok bak. Çipadime yok, gördün mü?
Evet.
Babaya Var bak.
O ne Bartu?
Hadi şuraya.
Hadi hayvanların oraya bakalım.
Ha? Robot bak. Robota bak. Arabaya burada değildi. Buradadır. Hayır burada da değil. Ben başa bakayım.
Slime mı?
Ay, arabaya. Araba değil bu ya bak diyorsun. Baba burada da King Kong var iki tane.
Hmm.
Gördün mü King Kong yağı? Baba boyu görmedi. Oyu avuyu. Başaya oyu avuyu.
Buyur.
Aradığınız bir şey varsa yardımcı olabilirim.
Yok yok, bakıyoruz öyle.
Avu gördün mü? Başaya süper ben. Süper geçmiş.
Hı hı.
Baba. Baba buraya gelsene. Baba. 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 Boyu görmedim bak diyorsun. Boyu görmedi bak.
Evet.